Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Güldal Mumcu, Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti'ne ait basın müzesini ziyaret ederek eşi gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun Cumhuriyet Gazetesi'nde çalıştığı sırada masasında kullandığı lambayı müzeye hediye etti.
Uğur'un Cumhuriyet Gazetesi'ndeki çalışma masasındayken kullandığı lambasını getirdim.
Evet, çok önemli.
Bu lamba gazetede kullandığı bir lamba. Hatta üstünde o kadar az temizledik ki bunu. Üstünde şöyle e, yapıştırdığı stickerların izleri var.
Notlarını mı?
Yani onlar da bir anıdır. Onun için böyle pırıl pırıl parlatmadık.
Evet. Evet.
Çok önemli.
Sadece tozunu aldık.
Biz de onu hassasiyetle koruyacağımızdan şüpheniz olmasın.
E, evet, şurada böyle sticker izleri var.
Evet. Şuralarda.
Evet, burada da var efendim. Çok net.
Evet, onları böyle e, önemli şeylerin notlarını e, asıp burada e, işte ona göre çalışmasını yürütüyordu.
Uğur Mumcu'nun Cumhuriyet Gazetesi'nde çalışırken masasında kullandığı lambasını müzeye hediye ettiğini belirten Mumcu, çalıştığı yıllar boyunca hep onun önünü aydınlatmıştır bu lamba. Bu lambanın müzede muhafaza edilmesinin doğru olacağını düşündüm diye konuştu.
Yıllar boyunca Cumhuriyet Gazetesi'nde çalıştığı bütün yıl boyunca e, hep onunla birlikte onun e, çalışmalarını aydınlatmış vaziyette bu lamba.
Evet, fark etmiştiniz ya o
Güldal Mumcu basın müzesinde yaptığı konuşmada özgür bir Türkiye hayal ettiğini söyledi. Mumcu daha sonra müzeyi gezerek Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Yılmaz'dan müze hakkında bilgi aldı.
Üstünden e, talep.
Kaynana derdinden mi bekar kalmış?
Kaynana derdinden olan var.
<laughs>
E, işte farklı çekirdek çitleyen, gazetenin orijinal nüshasında şey vardı. Farklı çekirdek çitleyen kızlarla evlenmeyiz diyen gençler varmış mesela. Çok ilginçtir. O güne ait bizim için.
Yani.
Orijinal nüshadır. Tan gazetesi on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Güldal Mumcu daha sonra Gazeteciler Cemiyeti'nce yaptırılan İzmit'teki Uğur Mumcu Parkı'nı ziyaret etti. Burada eşi Uğur Mumcu için yaptırılan büstün önünde partililerle fotoğraf çektiren Mumcu, ardından C H P Kadın Kolları'nın düzenlediği programa katılmak üzere Gölcük'e gitti.